Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Scary Teacher oynuyoruz. Uzun süredir oynamıyordu. O zaman başlayalım. Yanımda Ayza da var.
Hello.
Hello. <laughs> Şimdi başlayalım.
Biz erkek miyiz oyunda, kız mıyız acaba?
Kız yapacağım ben oyunda bize. Şu kızız, bu kız olacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Evet, burada ne oluyormuş?
Party. Are you ready for Halloween?
Ha, bir tane parti olacakmış. Ve biz o partide ne yapacakmışız? Ha, ben bu bölümü biliyorum.
Happy Halloween to all.
Scary Teacher şey alıyor. Bir dakika. Bunu çevirmem lazım.
Google'a bas, çevireyim tutsun.
Evet, çeviriden çevireceğim.
Çevireceğim, çevireceğim.
Çeviri. Let's make. Ben çevirip geleyim. O sırada Ayza sizinle konuşsun.
Ne, ne yapıyorsunuz? Var Hira'nın kanalını beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı da. No. Evet. Oldu Pandora.
Ayza şu, şu an squishy oynuyor.
Bak çok güzel sesi var.
Evet. Şimdi diyor ki arkadaşlar, ha, hadi bu şakanın hayaletini hayatını kelimenin tam anlamıyla emin, emdiğinden emin olalım diye bir şey diyor.
Em,
Aa, Scary Teacher hayalet oluyor.
Such power!
Biz bir şey yapacağız ama hiçbir şey anlamadım çevirdiğime de. Çevirdiğime rağmen.
Ne yapacakmışız şimdi? Geri bak. Bay bay. Burada gösteriyor. Şeyim gidiyor. Reklam artık ha. E şimdi diyor ki burada. Ee, bize ne yaz ne diyormuş? Hmm. Şimdi arkadaşlar oyunun sesini biraz kısayım da sesini duyun. Diyor ki ana salondaki hayalet yakalama kitabını bulacakmışız biz. Öyle bir kitap varmış, onu bulacakmışız. Evet ama yapıştırdım sana aşağı. Evet arkadaşlar şimdi gidip onu bulacakmışız. Ana salondaki hayalet yakalama kitabıymış. Bir tane öyle bir kitap varmış. Hayalet yakalama kitabı.
Yaşanmış en güzel anılar Lifebox'la hep yanında.
Evet, izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi aldım. Aa! Ne oldu? Ayrıca su kuşu ile oynuyorum şu an.
Aha, onu da al. Aa.
Öyleydi. Şimdi reklamı geçiyoruz. Ha, aynı şey. Ee, şimdi ilk öncelikle ana salondaki hayalet yakalama kitabını bulacakmışız. Ondan sonra ne yapacağımızı hiçbir şey bir şekilde bilmiyorum. Şu kitap yani, bir dakika. Bir dakika. Ananı, bu ne oldu lan? Evet. Şu kitap. Bu kitap arkadaşlar, bunu bulacakmışız.
Tipe bak, Scary Teacher çok tipsiz ya. Aa, bale yapan Scary Teacher çok güzel. Bir dakika, kedi şeyim düştü. Buna basıyormuşuz. Bakalım Scary Teacher nasıl dans edecek. O dans ederken biz de gidip başka bir şey yapalım. Şimdi ana salondaki hayalet kitabını alacağız o dans ederken. Burada bu kitabı alacağız. Sonra ne yapıyormuşuz? Ne diyor bu? Şey bir şey bir şey diyor, sonra diyorum diyor ama. Ders çalışma odasına git gibi bir şey diyor ama diğerini çeviremedim. O yüzden bakacağım. Ne diyor? P. Ver, ben yapıştırıyorum onu. D. Tion from çalışma odasından iksiri alacakmışız. Bir tane kırmızı renk iksir var. Onu gördüm ben. Onu alacağız. Bir tane alabilir miyim? Tamam. Şimdi gidip alacağız onu. Bölsek. Tamam. Teşekkürler. İksir galiba şu iksir. Boşuna gidip almayacağım. Reklam izleyip geliyorum. Evet, şu anda iksiri aldım. Diyor ki ne diyormuş?
I'm going, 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 going.
Potion the potion in the magic magic. Sihir odası gibi bir şey diyor. Ne diyormuş? İksiri sihirli odaya dök. Sihirli oda nerede acaba? Şimdi sihirli oda diye bir yere bulacağız. Ee, iksiri oraya dökecekmişiz.
Burası mı sihirli oda? Magic Room yazması gerek üstünde. Lan.
Rumi'yi yapıyordum tam da.
Tövbe estağfurullah.
Ne?
Herkes delirmiş Cadılar Bayramı'nda, tamam.
Ben Rumi'yi yapıyordum da.
Rumi'yi çiziyor arkadaşlar Aysa şimdi.
Nasıl da? Neyse.
Hmm.
Evde yaparım. Çünkü tableti
Missus Jerome şeyin odası. Scary Teacher'ın odası.
oraya dökeceğiz.
Hayır. Biz şey sihir odasına dökeceğiz. Üstünde Magic Room yazar belki.
Madiç mu?
Magic Room. Öyle bir şey okumasını da bilmiyorum. İngilizcem bok gibi. Burası galiba.
Evet, sihirli gibi. Bak.
Hmm. Ya senin reklamına ben... Avcıyız, yıkılmayız. Dökme şeyi varsa orası sihirli odadır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dökme şeyi yok ki. Nereye dökeceğiz bunu? Oo, burası galiba.
Evet.
Hayalet falan var da. Ya şu da ikide bir düşüyor, bir dakika. Magic Room. Ama eğer burası olsaydı buraya dökme şeyi olurdu. Burası olabilir. Tövbe estağfurullah. Buraya. Yo. Tövbe tövbe. Sihir odası nerede? Buraya değil. Reklam izleyip bir şey alacağım. Yıldız alacağım. Bu sefer o fikire bakacağım. Avcıyız, yıkılmayız.
Hmm.
Şarkımızla ağlarız.
Hmm.
Düzeltiriz dünyayı. Aydınlatır karanlığı.
Madiç.
Aldık bir tane yıldız. Diyor ki hmm,
Dökün.
Potion. Exorcism. İksiri şeytan çıkarma odası. Yok bir dakika. İksiri ha şeytan çıkarma odasına dök diye bir şey işte.
Şeytan odası nerede?
Ne bileyim ben.
Oha, birisi parayı atarak gidiyor.
Lan! <laughs> Evet, delirmiş hepsi. Hay sinir reklam. Ya birisi yukarıda paranda atarak gidiyor, birisi şey yapıyor.
Dönerek gidiyor.
Evet. Devam ediyoruz. Scary Teacher da böyle, böyle iniyor. Yere. <laughs> Bu da burada dans ediyor. Hepsi delirmiş. Şimdi Missus Rom. Oh, kokteyl. İçilmiyormuş bayrak. Lan ne oldu?
Ne oldu?
Kokteyli attım, böyle bir şey geldi. Tövbe tövbe.
Hayır.
Tövbe. Şimdi Ayza da görüyor. Ay.
Yok.
Lan bu. Neyse bir dakika ben. Ver bana, ver ver ver.
Avcıyız, yukarıyız.
Geldim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bize bakın. Tek normal olan biziz.
Normal o mu? Ya ne yaptın sen?
O da burası galiba da. Buraya mı dökeceğiz? Yıldızı alalım şimdi. Bulgars Potion. Exorcism Room yazacak. Oha böyle oldum.
Odaya bak ya.
Bir bakayım.
Nasıl oda burası?
Iy, kasa.
Kasaba benziyor, evet.
İğrenç.
Evet. Kapibara, kapibara, kapibara.
İğrenç.
Kapibara, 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 kapibara.
Oha lan. Çocuğa bak.
Kapibara.
Photoshop. Ejderha Photoshop.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Çocuğun açar.
O kadar reklamın üzerine sinir, sinir, krizi geçirmedim.
Ee, ben Akbank'tan bir sigorta yaptırmıştım ama bu sigorta ne işime yarıyor, ne gibi e, destekleri var hiç bilmediğim için.
Ve şimdi buradan buraya gidiyorum.
Şimdi az önce bana mesaj geldi.
Yani, yani
On. Evet, yani na- bununla check-up falan yaptırabiliyor muyum ücretsiz? Öyle bir bilgi geldi bana ama.
üstünde şey yazabilir.
Lütfen.
Exorcism Room yazacak. Burası da Ghost Room.
Çok teşekkür ederim.
Torture Room. Vampir no. Bit me. Bite me.
Şu an ihtiyacım yok. Sağ olun.
Bite me.
Hı hı.
Isır beni. Şimdi geçiyoruz. Vampirin odası çok kötü bence yani. Bu ne kardeş?
Yani bir birçoğu sizde zaten kartımda kayıtlı.
Şimdi buradan
Hepsini size verdim ben zaten.
Benim kaç tane, sen kaç tane aldın?
Torture Room.
Sen kaç tane aldın buna?
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Okula giderken.
Hı?
yüz.
Teşekkürler.
Tamam.
İyi günler.
Üç yıldızımız oldu.
Güzelliği veriyor.
Ha.
Hmm.
Ah, şerefsizler kapattı.
Oda bulamadım galiba burası.
Sigortam hakkında bilgi almak istiyordum.
Burası bir yer olabilir. Buralar olabilir ama. Üf.
İğrenç.
Vallahi.
Şimdi gidip buradan şu ayak şeyinden alacağım.
Çekmiyor. Çekmiyor, ses gidip geliyor.
Şey, şey
Nasıl yani?
yolumuzu gösteriyor. Peçeteyle silsene elini.
Ne? Ha.
Telefonla görüşüyorum.
Oh, to use yıkılırız.
Ee, merhaba. Ee, az önce de aramıştım da hat beni bağlıyorlardı. Şey, ben sigortam hakkında bilgi almak istiyorum.
Şarkımızla avlarız.
Ne gibi kapsıyor, ne gibi kapsamıyor.
Düzeltiriz dünyayı. Aydınlatıp karanlığı. Avcıyız, yıkılmayız, şarkımızla avlarız. Aydınlatalım.
Şimdi
Evet.
ayak şeyi gösteriyor bize yeri.
Ayak mı?
Evet, takip ediyoruz şimdi. Evet. Nereye koyacağımızı gösteriyor bu iksiri. Çekilin. Şimdi buradan buradan gidecekmişiz. Buradan buraya gidecekmişiz. Buradan buraya gidecekmişiz. Buraya dökeceğiz.
Hı hı.
Oy. Şimdi döküyoruz.
Hayır, benim böyle bir şeyden bilgim de yoktu zaten. Az önce bana mesaj geldi. Yani ben bu sigortayı yaptırmıştım ama e, neler yapabileceğimi bilmiyordum.
E biz okuyoruz.
Az önce mesaj geldi.
Şimdi burası şey oluyor.
O, onun için aradım. Yani bunun için e, ücretsiz check-up yaptırabiliyor muyum bu paketle?
Ee, bir şey oluyor.
Ben ne arıyorum?
Ne diyor burada? Bir kere de şöyle çevireyim bir tane daha.
Ben.
Evet. Evet, bilmiyordum. Şimdi bu e, hepsi, yani birini seçmek zorunda mıyım? Bu söylediklerinizin hepsini yaptırabiliyor muyum?
Tamam. Şey.
Ben de öyle. Her çocuğun
Diyor ki çocuk odasından pembe elektrikli süpürge al gibi bir şey diyor galiba.
odasından pembe elektrikli süpürge ya.
E, bunun Marmaris, Muğla Marmaris'te ikamet ediyorum da ben burada var mı anlaşmalı kurumunuz?
Çocuk odası neredeymiş?
E,
Teşekkürler. Şimdi çocuk odasına gideceğiz.
dört yüz kırk dört yirmi yedi yirmi randevu oluşturacağım.
Oradan alacağız. Çocuk odasından pembe elektrikli süpürge alacağız. Yürüme ayak göster ayağa bastım orada. Bize yolumuzu gösterecek. O çocuk odasını gösterecek.
İkisi için de değil mi? Check-up için de diş için de randevuyu buradan alacağım.
Biz de oradan süp ay, pembe renkli süpürgeyi alacağız. Ee, sonra bitecek galiba.
Evet.
Sonra başka bir bölüme geçeceğiz.
Tamam.
Bu bölümde iki bölüm ya da üç bölüm oynarız.
Şu an düşünmüyorum. Bunu bir inşallah bir çözeyim daha sonra eğer memnun kalırsam. Ben bunu bile bilmiyordum yani.
Şuradan
Çok teşekkür ederim.
İnşallah şiddetli yağmur yağar da gitmeyiz.
İyi günler. Sağ olun. Evet.
ne?
Sağ olun.
Okula inşallah şiddetli yağmur yağar da gitmeyiz.
Amin.
Amin. Ben yarın gitmeyeceğim ki okula.
Neden?
Gitmeye gideceğim.
Ya of ya.
Aa, çağrı geldi.
Ben de gitmeyeceğim yarın okula.
Çabuk. Aa, Şişko baba geliyor.
<laughs>
Şişko baba geliyor.
Diş röntgeni hepsi var mı? Var mı anlaşmalı kurum? Check-up'ı bir kerelik.
Yarın yine gitmeyeceğim okula, istemiyorum işte.
Bunu yaptırıyorsunuz diyor. Bir kere aklınızda onları yaparken bak böyle bir avantajı var, dezavantajı var.
Canım. Dört tane yıldızım yıldız.
Bir şey diyeceğim, ben gitmeyeceğim.
Yapıyorlar tamam.
Tamam, ben de gitmeyeceğim işte.
Ama bitecek diyor inşallah size o zamana kadar randevu verir diyor.
Oha.
Tövbe esla estağfurullah.
on beş gün kalmış. Ben dedim yani bunun yazık günah değil mi ya?
Çocuk odasını bulacağız şimdi, o çocuk.
Ben bunu bilsin dedim yani. Yazık değil mi peki?
Yere çarpılıyor.
O. <laughs>
Hayır şimdi diyorum.
Çarp.
Şimdi devam ediyoruz. Herkes çarpılmış.
Ay, elimiz de çarpıldı ama.
Yazıklar olsun.
Çok güzel.
Pink Vacuum.
Check-up yaptıracağım.
Pink Van Cuma ne ya?
Çocuğun odasındaki pembe elektrikli süpürge diyor.
Tamam mı?
Bak.
Diş temizliği yap.
Tamam.
Hmm.
<laughs>
İkisini yaptıracağım.
Hmm.
Küçücük.
Küçücük. Küçücük. Küçük doğru.
Şimdi buradan çocuğun odasını bulacakmışız.
Var ya.
Vacuum.
Zorunlusunuz dedim.
Çocuğun odasındaki pembe elektrikli süpürge diyor.
Ama şunlar avantajları var demedim. Ben geçen demek istiyorum.
Child Room yazması lazım bence odanın üstünde. Vampire Room, Ghost Room, Child Room olması lazım. Burada yazmıyor.
Keşke hemen orta odaya geçsem.
Butcher's Room mu? Butcher's. Ha, kasap odası mı ne? Öyle bir şey. Kasabın odası mı? Burası da değil. Pembe süpürge olan bir çocuk odasıymış.
Yıkılmayı.
Burada da yok. Aa, burası çocuk odası olabilir. Yok, burada şey yok. Pembe süpürge arıyoruz şu an. Artık şeye bakacağım ben.
Neye?
Kesilmesin.
Çocuğun odasından pembe elektrikli süpürge alacakmış. Şu. Aa, zaten yapmışız galiba.
Hı hı. Aa, yaptım.
Aa, yapmamışız.
Neden?
Çünkü biz elektrikli süpürgeyi almadık. Pembe elektrikli süpürgeyi alamadık.
Araştıracaksın, bulacaksın. Ben bugün
Kaç saniyemiz vardı ki?
Bulamadık.
Ben bunu birkaç ay önce de gördüm.
elli altı mı öyle bir şey.
Ama sana ama ben onun sayfası gördüm.
Bulamadık işte. Alamadık o yüzden.
Bir sene oldu.
Keşke bu oyun İngilizce olmasaydı.
Sadece bir hakkınız var zaten.
Evet, hemen buraları.
Check-up'ta işte bir kere hakkınız var. Bir kere hakkınız var diyor. Kullanmamışsınız. Bir de hani e, yüz ve hani kolay kullanırsan full paket.
Şimdi şey işte el, pembe elektrikli süpürgeyi alacağız.
Kredi için.
Şimdi ne yapacağımızı biliyorum. Sonra pembe elektrikli bir süpürge alacağız.
Olsun ama sonrasında check-up'ta bir rahatsızlık çıkarsa full paketi kapsıyor.
Şeytanın odasına, şeytan odasına giriyorsun.
Hemen diyor yenileyelim dedi.
Evet.
Dur dedim ben hemen yapalım.
Pembe elektrikli süpürge alacağız sadece. Onu nereden bulacağız hiç bilmiyorum.
Bir deneyeyim dedim. Düzelse dedim her zaman yaptırırım dedim.
Let's go. İlk önce kitabı alacağız. Sonra odaya gideceğiz. Sonra da pembe elektrikli süpürge alacağız. Tamam.
Hı hı. Hastanelerde başhekimi değil mi?
Wow diyor, ben ghost, ben hayalet oldum diyor. Bu kitap sayesinde diyor Scary Teacher. Şimdi biz onu e, hayalet halinden normal hale göndereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu koydum.
Şimdi
Şey, pembe süpürge alıp geliyorum.
Tutmak istiyorum. Onunla kimle görüşeceğim?
Kitap burada, bunu alalım. Şimdi bu süpürgeyi aldık.
Allah Allah. Ay mesaj gelecek bana ya.
Ee, arkadaşlar pembe süpürgeyi aldık. Böyle bir şey oldu. Sonra bunu odaya göndereceğiz.
Merhaba, ben check-up için randevu için aradım.
Böyle bir şey oluyor, evet. Hadi hadi hadi. hadi.
Nilcan Çakır.
Evet. Doğru yaptık. Bakın.
Hmm.
Oldu.
Bak yetmişinci gündeyiz. Harika.
Evet. Next diyoruz.
Biliyor musun ben uyumadım doksan dokuz geceden şey e, boyadım kapılardan açabiliyorum. Hani baskıda geliyorlar ya dördüncü günde.
Aa, aa, nasıl? Tamam.
Onlardan şey
beş yüz beş
ışık çıkıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın.
sekiz yüz otuz altı.
Bye.